Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte spor salonu açacağız arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz spor salonu açacağız. Bugün spor salonumuzu kuruyoruz. Oyunumuzun indirme linkini açıklamalar kısmına bırakabilirsem bırakacağım. Aynı zamanda video başlığında da görürsünüz. Şu anda hatırlamıyorum. Ama oyunun bilgisayar versiyonu da var. Mobile de çıkartmışlar. Artık bakalım ne kadar izlenir, ne kadar ilgi görür bilmiyorum. Eğer fazla ilgi görürse devam edeceğim. Burada dil seçenekleri var. Dil seçeneğinde Brezilya ve İngiltere'nin var. İngilizce ve Brezilya dil seçenekleri mevcut. Ben devam ettiğim için yeni bir oyuna başlayalım. Hep beraber kuralım oyunumuzu. Evet, burada şimdi oyun bizden en baştan bir logo, bir isim ve öncelikle tabelayı satın almamızı istiyor. 7000 lira oyun parasıyla başlıyor. İstersek video izleyerek 100 coins de kazanabiliyoruz. Buradan öncelikle bunu satın alıyoruz ve dükkanımızı oluşturacağız. Ben öncekinde Sedat Spor Salonu yapmıştım. Bunda da yine aynı şekilde Sedat Spor Salonu diye yazdım. Tamam diyorum. İsterseniz böyle bırakın, isterseniz rengini değiştirin. Ben bir öncekinde beyaz yapmıştım. Yine beyaz kalsın. Şu logomuzu değiştirelim. Şöyle güzel logolar var. Şunu yapacağım. Bir öncekinden de hemen hemen aynısını yapmıştım. Şundan black diyorum ve oyun başlıyor arkadaşlar. Şimdi içerideki çöpleri temizlememizi istiyor. Hemen çöpleri temizleyeceğiz. Car Park 2 de çekmiştik. Car Park 2'ye de eğer güzel izlenmeler gelirse, artış olursa, onda da güzel bir artış olursa arkadaşlar onu da çekeceğiz. Şimdi önce etraftaki çöpleri bir toplayalım. Şurası bayanların gelip üstlerini değiştireceği yer. Şurada erkeklerin gelip üstünü değiştireceği yer arkadaşlar. Yani spor salonumuz cidden çok güzel. Şimdi şunları alacağız. Oyun dediğim gibi bilgisayarda da var. Bilgisayardakini de isterseniz indirerek oynayabilirsiniz. Şurada çöp. Bilgisayar versiyonu internette de şeyde de var, bilgisayarda da var. Bu mobil versiyonu. Mobile yeni çıkmış bir oyun. Ve eğer izlenirse zaten devamını çekeceğim. Süpermarket simülatöre devam edeceğiz. Onu da söyleyeyim. Ve hala abone değilseniz arkadaşlar aşağıdan abone olmayı ve like atmayı da unutmayın lütfen. Çünkü güzel bir artış var. Ve ben bu artışın devam etmesini istiyorum. 2000 aboneye yaklaştık. Hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve like atmayı da unutmayın lütfen. Evet, 4000 lira paramız var. Spor aletleri ve işte giyinme yerleri alacağız. Önce şu çöpleri bir temizleyelim. Şurada hızlı koşma şeyi varmış. Bilmiyorum, basalım.
Evet, reklam gelecekti, gelmedi. Şurada şey yapabiliyoruz. Burada arkadaşlar tost most yapabiliyoruz müşterilere. Onu da 3000 dolar istiyor. Onu da açabiliriz ama 1000 dolara malzeme alamayız. O yüzden önce malzeme alalım, sonra o tost yerini açarız. Şimdi şu camları açacağız. Ben biraz oynadığım için biliyorum arkadaşlar. Şu camları teker teker açacağız. Bilgisayarımız var şurada. Şuradaki bilgisayara oturmamızı istiyor. Şöyle oturuyoruz. Shop'a giriyoruz ve buradan arkadaşlar işte malzeme almamızı istiyor. Bir tane bundan alıyoruz. Bir tane bundan alıyoruz. Bu ne, bu duş mu? Duş galiba. Aldık. Şuradan spor aleti almamızı istiyor. 3000'imiz var. Bir tane şundan sipariş verelim. Bir tane bundan sipariş verelim. Afişlere gerek yok. O zaman spor aletleri alalım. Şundan sipariş verelim. 750'miz kaldı. 370'e de bundan sipariş verelim. 400 liramız kaldı. 400 liraya bir şey bulamayız herhalde. Aynen, 400 liraya bir şey yok. Burada ne var? Burada da bir şey yok. İki tane daha bundan alalım. Alamayız. Bir tane alıyormuşuz. Neyse, iyidir. Yine iyidir. Evet, gelen siparişlerimizi alacağız. Siparişler bölgesi direkt buraya mı geliyor? Aynen, direkt buraya gelmiş aldıklarımız. 120 dolarımız var. Şimdi öncelikle şunu yerleştirmemizi istiyor. Şu yeşil yanan yerlere bunları yerleştirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela şuradan başlayayım yerleştirmeye. Şöyle yerleştirdik. Aynı şekilde bunun stokta yok. Şunu alacağız. Şöyle aralarında birer boşluk olacak şekilde bunu da buraya yerleştirelim. Bisiklet. Bisiklet de stokta kalmadı. Şundan almışız. Onu da aynı şekilde arada bir boşluk kalacak şekilde buraya yerleştireyim. Ne almamı istiyor ki? Tamam. Böyle spor aletlerimizi yerleştirdik. Bunu da aynı şekilde bunu da ortaya koyalım. Şuraya yerleştirelim. Bir daha alamıyoruz arkadaşlar. O kötü. Yani nereye bırakırsak orada kalıyor. O öyle olmasaymış iyiymiş. Evet, elimizde malzeme kalmadı. Şurada şeyler var. Bunları şu arkaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi burada çıkıyor zaten. Bir tane şuraya bırakalım.
Ve bu dolapları da şuraya bırakıyoruz. Bir tane buraya bırakacağım. Bir tane de diğer tarafa bırakacağım. Bir tane de şuraya bırakalım. Buraya da müşterilerimiz gelsin. Ama buraya gelen sadece kıyafetlerini bırakır. Şeye giremez. Şu duş mu ya? Ben ona bakacağım da. Galiba bu şu değil de şu giyinme yeri. Şu dolap da duş yok galiba. Yani oyunda duş yok diye biliyorum. Bunlar spor aletleri. Bunlar boyalar. Bunlar yerler. Bu afiş. Bu dolap çöp. İçeriye de çöp alabiliyoruz. Bakalım çöpün fiyatı ne kadar? 120 dolarımız var da bu arada müşteriler direkt mi gelecek yoksa bir yerden dükkanı mı açmamız gerekiyor? Ben onu hiç bakmadım ona da. Galiba direkt gelecek. Level 2'de açılıyor. Temizlikçi alabiliyoruz. 800 liraya kiralayabiliyoruz ama level 2'de açılıyor. Bunlar level 2'de açılıyor. Çöpe bakalım. Ben çöpe bakacaktım. Şurada değil, şurada. Heh. Çöp 70 dolar. Bir tane çöp alalım ya. Bir tane de çöpümüz olsun. Şu an level 1'iz. Çöpü nereye bırakabiliyoruz? Çöpü direkt şey mi bırakıyoruz? Buraya mı bırakıyoruz acaba? Buraya, buraya. Evet, buraya bırakıyoruz. O zaman öbür tarafa da bir tane çöp almamız gerekiyor. Şimdi ne diyor? Sen daha şeyden almamız lazım. Boy camping. Tamam, hangisinden alacağız? Tamam abi, müşteriler gelebilir yani şu anda açık. Yani şu anda eksik bir şey var mı? Parayı gereksiz yerlere harcadık biliyorum. Onu alamıyoruz şu anda bunu. Paramız yetersiz. Abi müşteri gelmeyecek mi şimdi? Biz kendimiz de kullanamıyoruz. Keşke kullanabileydik.
Ve bu aldıklarımızı tekrar yerlerini değiştiremiyoruz arkadaşlar. Öyle bir durum var. Ya bu benden ne istiyor? Ben halen anlamış değilim. Play to equipment, play to camping room aldık ya. Abi 50 dolarımız kaldı. Yani 50 dolarla da yapacak iş yok. Şurada bir sprey var. Müşterilere sıkıyoruz. Yani tamam, şu anda her şey açık. Yani başka ne yapmamızı istiyor oyun? Gerçekten anlamış değilim. Ya müşteri gelebilir şu anda. 100 coins izleyebiliriz. Evet, buyurun efendim, buyurun. Şu tarafları da açabiliyoruz. O reklamlarımızı yapıyoruz. 35 dolar. 15 dolarımız gitti. Burayı da satın alıp galiba büyütebiliyoruz. Şura için de 3000 dolar istiyor ama level 2 istiyor. Yani bu kadar arkadaşlar, yapacak bir şey yok şu anlık. Yani şu anda her şey hazır. Ben geçen de böyle yaptım. Müşteri geldi yani. Yani oyun ne almamı istiyor gerçekten bilmiyorum. Şurada yazıyor. Camping Cookies. Artık ne kadar doğru okudum bilmiyorum ama. Yani yok şu anda. Aldık ya 600 dolara bir tane daha mı istiyor? Şundan galiba bir tane daha istiyor. Şundan bir tane daha almamız lazım. Abi dolar şeyimiz yok.
Yani şu an müşterilerin gelmesi lazım. Ama müşteriler de yok. 13 dakikaya da dayandık. Fazla da uzun tutmak istemiyorum. Şu anda yanlış bir şey yaptık arkadaşlar. Eğer videomuz izlenirse, yani oyun izlenirse, ilgi görürse ben burayı bir daha sıfırdan yapacağım. Yani bunları bir daha baştan yapmamak adına ben oynayacağım. Sıfırdan yapacağım ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım eğer hoşunuza giderse devamını çekeceğim zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.